Sonra pet şeylerinize geliyorsunuz. Ee, yanlış anlamadıysam. Hmm, şöyle bakalım. Tamam, doğru, birincisi. Oyunlar. Benim oynadığım oyun. Bu galiba. Bence yanlış oyunu seçmedim. Pet'e dönüşen bir oyun vardı. Hi, karıştırdım oyunu. Pet şeyim biterse ne yapacağım ki? Şu anda pet şeyim biterse ne yapacağımı bilmiyorum. Yanlış oyunmuş. Yanlış oyunu seçtim. Hmm. Bu ne? Arkadaşlar şöyle bir oyun buldum da. Resmi de böyle. Hmm. Yeni bir oyun mu yoksa? Arkadaşlar galiba bu yeni bir oyun. Parkuru hemen yapalım o zaman. Ya arkadaşlar bu çok zor olacak. Aa, çok basit diyeceğim diye çok zor dedim. Basit. <laughs> Ee, anladınız değil mi? Basit ama bazı kısımlar zordur. O yüzden ben zor diyorum. Bazı kısımlar zor değilse eğer, ay sadece bir kez düştüm sayılır. Çünkü e, hayır iki kez. E, nedir yanlışlıkla çünkü ileri gitmiştim. O da ay ya. Oo. Arkadaşlar şimdi bakın. Şunu geçemediğim parkur varsa hemen helikopteri çıkarıp geçeriz. Değil mi arkadaşlar? Helikopteri çıkarıp geçeriz. Çünkü burası imkansız bir şey. Bence sizler de yapardınız helikopteri çıkıp çıkıp. Hayır. Dur arkadaşlar, ben helikopteri niye çıkarmayayım ki? Basit. Hayır. Hayır dedim. Neyse. <laughs> Burayı helikoptersiz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ay, çok zor değil mi? Arkadaşlar çok zor değil mi? Bayağı bir zor bu parkur. Sizce de zor mu? Acaba bu sefer yorum olacak mı? Yorum olmasını e, ya, ya, deneyeceğim. Olmazsa da deneyemedim oluyor. Arkadaşlar ben bu o. Ee, sadece iki kez düştüm sayılır veya üç ya. Neyse ya, çok az kez düştüm bu parkurda. Çünkü bitirdim ki. Arkadaşlar bu parkur çok basitti. Sizce de basit miydi? Zor muydu? Arkadaşlar o parkur yüzü bulacağım. Şuna girelim, ne var sizce de bunda? Hmm. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar sudan çıkmalıymışım. Ya ben buradan çıkamam ki. Çıkarım, basitmiş buradan çıkmak galiba. Galiba basit. Arkadaşlar bakın, siz buradan çıkamıyorsanız şuraya gelip çıkarsınız. Zaten oyun, ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Dur, Roblox olan oyun mu? Yok. Hayır ya, bu ne? Merak ettim bu oyunu neymiş? Roblox veya yanlış bir şeye tıklamış olabilirim. Hmm. Ne? Vay canına, ben böyle bir şey almak isterim ama e, keşke öyle bir güncelleme olsaydı. E, çünkü ben videolarda öyle bir güncelleme görmüştüm. Çok güzel o güncelleme ama hiç para gelmiyormuş videolardaki. Arkadaşlar şu, ay ah. Sessiz sessiz sessiz. Hemen açalım. Ay hayır. Aa.
Arkadaşlar hemen burasını... Ay açamıyorum burasını. <laughs> Belki de... Oh. Hemen şuradaki şeyleri karıştırmalıyım. <laughs> Tamam, karıştırdım her, her şeyi. E peki ben koymak... Neyse. Şuradakileri de... Oho. Acaba yoksa bu mu? Neyse bu, bu olduğunu hiç zannetmiyorum. Ha ha. Oradan çıkış yolu yok. <laughs> Çok basit. Aynı bir cadı gibi. Ne? Bu ne? Aynı bir cadı. Burada hiç düşmüyoruz bu parkurda. E, çünkü gerçek hayatta da düşmüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu çok iyi anladım da. Aha. <laughs> Helikopteri çıkarıp giderim de. Ee, başkaları nasıl yapacağını hiç, hiç bilmiyorum. Oh. Ayı. Niye geldim ben? Ah. Tamam, doğru gidiyorum. Sizce de arkadaşlar doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum? Sadece bir tanesi düştüğümde e, hiç bir, yani bir tane hiç düşmedim ki, on tane düştüm. on kez düştüm yani. Aha. Ha. Ha. Opsi. Hopsi. Opsi. <laughs> Du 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 du. Du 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 du. Du du. Au, du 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 du. Kışın çok mutluyum ki kış ışı kışı gel. Kış gelsin bakalım. Hadi gelsin bakalım da kış gelsin bakalım. Yani parkurunu bitirdik. Yoksa <laughs> Çok harika bir yer. Ama buradan çıkış yolu olması lazım da arkadaşlar. Ama burada çıkış yolu yok. Tamam işte ben de bundan bahsediyordum. Ay. Doğruymuş arkadaşlar. Bakın şu şunlardan alıyorsunuz. Bobby bitirince bunlardan alıyorsunuz. Sizlere gösteriyorum devamını. Arkadaşlar benim aradığım şey bu. Bakın pete dönüşüyor bunlar. Bakın mesela bunu içince baykuşa dönüşüyorsun. Bakın bay baykuşa doğru dönüşüyor. Yuhu. Tamam arkadaşlar, o zaman biz bu çıkış yolumuzu bulduğumuzda neler yapıyoruz? Hemen kurt oyunumuza geliyoruz. Sevdim oyunu. Her gün oynayabilirim ama video çekerken oynarım ben aslında. Güzel bir oyun. Sizce de güzel bir oyunumuz. Güzel. Ne? Neyse. Arkadaşlar güzel mi kötü mü? Aa, unuttum ya. Neyse bir şey vardı. Ee, çok benziyor. Kaç dakika geçti? on dakika, otuz dakika, tamam. otuz bir dakika. otuz bir dakika geçiyor arkadaşlar. otuz bir değil ki kırk bir dakika geçiyor. Bu devamı videonun biliyorsunuz ki girdi. Çünkü az önce videom bir şey oldu videoya. Hemen geldik, devamı da yaptık. <laughs> E burada peki kim ebe ki? Kim ebe ki buradaki kişiler? Kim? Ebeymiş. <laughs> Ebe olan kişi gelsin. Gel bir bana dokun. Tamam yani sonunda. Arkadaşlar bakın. Geliyorsunuz.